İsim neydi abi? Ayaz ben de. Nasıl çıkabilir miyim? Tabii gel. Gel abim gel. Örümcek adam Kastamonu sokaklarında halkı, esnafı, kardeşleri, çocukları selamlıyor. Selamun aleyküm Kastamonu.
At bakayım abi.
Aa, atamıyorum da ben şu an gezen Spiderman. Hayalin ne mesela senin örnek? Basketçi.
Çektim abi.
Tamam. Gelin beraber de çek. Gel, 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 gel. Gel. Esma, Esma. Esma. E, Esma. E. Hani şöyle falan yapıyorum şu an yanındayım. Gerçi pankartı da okuyabilirsin.
Geçen görmüştüm sizi, çok şaşırdım.
Gördünüz. Şaşırdınız. Hangi şehir?
Şeyde, burası Kastamonu yok, şeyde gördüm. Instagram'da görmüştüm seksen birini geziyor diye.
Evet evet doğru. Şu an yirmi üçüncü durağım buradayım.
Tamam, <laughs> hoş geldiniz. Güzel yani.
Türkiye'yi gezen.
Farklı bir şey sanırım. İnsanların ilgisini çekiyor.
Şu an bu son...
Bizim Kastamonu'nun meşhur helvası. Tadına bakın.
Evet. Ne helvası oluyor abi?
Bu çekme helva.
Allah Allah alalım.
Tazedir.
Anladım.
Ben şöyle tutayım. Sevgi olduğu için efendim yormaz.
Sevgi de var.
Aynen.
Mutluluk da katıyorsunuz.
Aynen Ayaz Bey.
Güne güzel başlatıyor.
İzmir'den gelen kıymetli misafirimiz Ayaz Bey'e Kastamonumuzun meşhur çekme helvasını ikram ettik. Kendisi çok beğendi. Çekme helvamız Kastamonumuza ait özel bir üründür. Çekme helvası genellikle padişah tas olarak bilinir. Kastamonu çekme helvası artık günümüzde coğrafi işareti aldı.
Yani değil mi?
Güzel bir lezzetler arasına girdi. Güzel dışarıdan gelen misafirlerimize çekme helvası güzel bir beğeni kazanıyor. Kastamonu'nun meşhur taşköprü sarımsağı dünya genelinde kalitesi yüksek, aroması keskin, dayanık süresi uzun olan bir sarımsağımız.
Evet.
Yediğiniz zaman enerji veren, yüksek tansiyon falan çok faydalı olan bir ürünümüz. Meşhur taşköprü sarımsağı.
Yani direncini falan sağlıyor. Seni kuvvetlendiriyor.
Hiç bildiğiniz doğal antibiyotik.
Doğal antibiyotik yani şifa kaynağı bu soğuk zamanlarda hastalığa da birebir.
Evet efendim. Her türlü derde deva. Şöyle hafif bir ağzını sürün. Nasıl bir aromasının olduğu, nasıl böyle keskin bir lezzetli olduğunu bakalım.
Diğer sarımsaklardan biraz böyle yakıyor yani ama bu şifa.
Evet, ayıran özelliğimiz dayanıklı olması, acı ve keskin olması lezzeti.
Kesinlikle bağışıklığınızı koruyor yani direkt.
Evet. Evet efendim.
Hmm.
Antioksidan özelliğine sahip ürün. Yüksek derece.
Bu şeyde yani cacıkla efsane gider.
Aynen.
Salatalarda efsane gider abi.
Evet.
Vallahi bunu da beğendim ya Kastamonu'da gerçekten.
Afiyet olsun.
Yerli örümcek adamla tanıştık. Şapkamı taktı, çok gururluyum bu konuda.
Nasıl?
Eğlendim. <laughs> Kendisi çok samimi bir insan.
Teşekkür ederim.
Tatlı.
Daha önceden tanıyor muydunuz?
Tanımıyordum, az önce tanıdım. İyi ki tanıdım. Şapkamı taktı.
Şaşırttı mı seni burada görmek?
Biraz şaşırttı. Kastamonu'da olmaz böyle şeyler. Güzel oldu, eğlendik. İyi ki geldi. <laughs> Az önce şapkamı vermiştim. Geri almak zorunda kalınca bunu vereyim dedim. Bir hatıra kalsın.
Ya, zahmete gerek yoktu ama teşekkür ederim. O zaman ben de şöyle yapabilir miyim?
Kastamonu'da.
Alayım. Ben de o zaman sana böyle kalbimi bırakıyorum. Kalbimi veriyorum.
Teşekkür ederim.
Mutlu olduysanız bu hediyeyi de bana böyle layık gördüyseniz teşekkür ederim. Kastamonu hatırası.
Rica ederim.
Bunu senin için saklayacağım İrem.
Ben de bunu saklayacağım.
Tamam. Teşekkürler. Ee, merhabalar efendim.
Spiderman.
Evet.
<laughs> Hoş geldiniz.
Buralara da geldim.
Merhaba.
yirmi üç yüz gram Kastamonu oldu. Sizin pastırmayı çok önerdiler. Ee, inşallah tatmak da isterim efendim.
İnşallah. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş.
Uçmaya benzemez bu ha. Elini kolunu kestirme.
Ha yukarı aşağı.
Hı, hı. Sadece ittireceksin.
Hadi inşallah başarabilirim ya.
Hadi bakalım.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle mi?
Olacak. Ha gayret olacak.
Abi ustalar her zaman ustayı bırak demişler de şöyle yapayım. Koydum abi.
Hangimizin yazısı okunuyor?
<laughs> Utandım. Arkadaşlar böyle ritim oluyor hani. Rahatlama videoları olur ya, onun gibi oluyor resmen. A S M R. Hmm.
Lezzet açısı. Dürmene gerek yok. Şöyle at ağzına.
Hmm. Abi kendimi kaybettim bir dakika. E, Kayseri'de yemiştim pastırma. Evet, Kastamonu'da da yedim şu an. Kastamonu'nun pastırması hafif, yedikçe yedirten bir lezzet. Gerçekten Kastamonu'da Kayseri ile yarışır derim bence. Buradaki e, pastırma dediğim gibi baymıyor. Çok da baharatlı değil, hafif. Millet yedikçe yiyesi gelir. Kastamonu pastırmasını herkese, Türkiye'ye tavsiye ediyorum.
Tartışmalar var Kayseri Kastamonu diye ama bizim yapım aşamamız tamamen farklıdır. Onların bir emeği var, bizim bir emeğimiz var. Ha bizde pastırma bundan yüz yüz elli sene önce nasıl yapılıyorduysa, ya her şey el emeği göz nurudur açıkçası söylemek gerekirse. Makinesel bir sistem yok. Her şey doğal, kurutma doğal, saklama koşulları doğal ve etler de birinci sınıf kaliteli etler.
Hmm.
E, çemenimizde Taşköprü sarımsağı vardır. Taşköprü sarımsağını zaten bilmeyen yoktur herhalde. Yedi düvele ismi geçmişti.
Ben yeni öğrendim ama yaktı.
Aa. Ee, ustacığım şöyle, Taşköprü sarımsağının bir kere esansı yüksek bir esanstır. Artı içinde silseli maddesi diye bir madde var ya.
Hı.
Bu antibiyotik özelliğini en yüksek derecede taşıyan bir özellik. Bu da tarladan gelen bir özellik. Evet, sarımsak her yerde var ama tarlası Kastamonu.
Kastamonu'da güzel bir mekanınıza geldim. Ben bu tarihi yerleri ve meşhur yemekleri gösteren arkadaşım.
Sucuklarımız e, doğal yapıyoruz. Doğal fermente sucuklarımız market ürünleri gibi değildir. Tamamen güvenle tüketebileceğiniz e, danet yüzde yüz dana etinden yapıyoruz.
Evet.
E, fa- evet, fabrikasyon değildir.
Rengi de zaten çok farklı.
Fabrikasyon olmadığı için ve biz kendi hayvanlarımızı kullanıyoruz. Biliyorsunuz Kastamonu hayvancılıkta en önde gelenlerden bir tanesi. E, doğal yapıyoruz. Doğal bir şekilde fa- evet.
Öğrenmiş oldum.
E, bütün Türkiye'ye buradan pazarlıyoruz. Görünüyor mu?
Aldım. Hmm. Diğer sucuklara göre şu an Kastamonu'da tattım bunu. E, rengi de değişik, hatta şöyle yine göstereyim sizlere. Efsane bir tadı var. Sabah kahvaltılarında yumurtanın yanında kırıp yerim, hani top top yapıyoruz ya. Bu sucuklardan koyup ekmeğini böyle bana bana doyasıya yerim. Ee, kahvaltıda da şeye de koyup böyle tabağa da koyup yerim. Çiğ çiğ de yerim. Gerçekten hasta kaldım. Böyle bir sucuğu tattığım için. Türk usulü zaten.
Evet.
Organik.
Evet.
Dillerde bir lezzet kalıyor. O kadar çok beğendim. O kadar lezzetli.
Afiyet olsun.
Bütün Türkiye'deki arkadaşlara ve halklara sesleniyorum. Kastamonu'ya geldiğinizde lütfen bu sucuktan deneyin. Ben hasta kaldım. Sizlere Rıdvan Bey. altı Şubat depremi hepimiz biliyoruz. Evde oturuyorum. Annemlere babamlara gideceğim diyorum. Deprem bölgesindeki haberleri izliyorum. Oradaki çocukların ağlama sesleri, feryatları, anneler, babalar, enkazlara atlamalar filan. Dayanamadım. Deprem bölgelerine gittim. Deprem olduktan iki gün sonra yollara çıktım. beş bölgede elli gün boyunca kaldım. Bana çadır kentlerde konteyner verildi. Orada annesini babasını kaybeden çocuklara oyunlar oynattım. Annelere babalara şefkat verdim. Asker ve polis abilere yemekler yaptım. Hatay, Malatya, Adana, Diyarbakır, Gaziantep bu bölgelerde çocuklara ne kadar motivasyon veririm diye gönüllü olarak deprem bölgelerine gittim. Ondan sonra insanlar beni deprem bölgesinde tanıdıktan sonra İzmir'de ben e, sokak hayvanları ve evsizlere kostümle yardımlar ediyordum. Ondan sonra tanıdıktan sonra hayalim olan seksen bir şehri Spider-Man yani örümcek adam kostümüyle gezmek vardı. Başladım. elli gündür yollardayım. yirmi üçüncü durağım, şehrim Kastamonu'dan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Ben hayallerimi yapıyorum. Tarihi yerleri görüyorum. Meşhur yemekleri tadıyorum. Kastamonu'da da gerçekten güzel lezzetler, güzel tarihi yeri gördüm. Arkadaşlar biliyorsunuz Şehit Şerife Bacı Kaan'ı at arabasında mühimmat taşırken oğlunu taşıyor ve donarak E, vefat ediyor ve zaten buradaki tek kadınımız Kurtuluş Savaşı'nda. Gerçekten bunu Türkiye'ye göstermek istedim. Sizler de bilin. Sonuna kadar dediğim gibi hayalinizden vazgeçmeyin. Burası bizim gururumuz, Türkiye'mizin, Kastamonu'nun, ben ilk kez gördüm. Sizler de benimle burayı görüyorsunuz. Şerife Bacı annemizi de saygıyla, rahmetle anıyorum. Kurtuluş zamanında Mehmet Akif Ersoy'un, üstadımızın burada vaaz verdiği Nasrullah Meydanı'nı gezdim. E, güzel yazılar gördüm. Sizler de Kastamonu'ya gelip bu yazıyı görüp fotoğraf ve videolar alabilirsiniz. Buradaki tarihi yerlerimiz de gerçekten beni hayran düşürdü ve şaşırttı. Kastamonu Belediyesi'ne teşekkür ederim benim misafirperver ettikleri için. Hani çok güzel karşıladılar, güler yüzlülerdi. Kastamonu Belediyesi iyi ki varsın.
Bu üzüm pekmezinde haşlanıyor. Daha daha sonra e, fırında, eski usul kara fırın dediğimiz odunlu fırında e, pişir, e, pişirilmesi yapıyor taş fırında.
Haşlanıyor. Kara fırın.
E, bu ne kazandırıyor size diye sorarsanız içi daha güzel pişmiş oluyor. Bir de üzüm e, pekmezinde vermiş olduğu renk, bu parlaklık pekmezden kaynaklı.
Evet.
Damak tadınıza kalmış.
Bakayım. Yiyorum. Çok iyi. Abim yapıyoruz.
Teşekkür.